Arkadaşlar şimdi Roblox oynayalım. Enes tamam. Girsin bakalım benden bir. Beyefendi. İnşallah girer. Amin. Amin. Onunla da videolar çekebiliriz. Eymen'le de videolar çekebiliriz arkadaşlar. Biraz şöyle ses kısalım oğlum. Bu ses ne lan? Biraz daha. Girer mi ki bu benden şimdi? Bu kim lan? Zıpla zıpla zıpla. Bu Bahreyn hapishanesi. Bu işte ne lan bunlar? Aman katılır mı lan bu Enes Taha bana? <coughs> Arkadaşlar bu nasıl bir şeydir? Çocuk katılmıyor ya Allah'ım ya. Yeter lan, katıl lan katıl. Etmeyin lan. Değişik çocuk. Yarım saat gelemedi. <laughs> Evet arkadaşlar, video konusu değişik çocuk. Küçük değişik bebek çocuğu <laughs> koyabiliriz arkadaşlar video konusu. Açtım burayı. Bu gelmiyor galiba. Ben uçuyorum. Hadi bakayım. Ben uçtum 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 hadi. Burası ne lan? Keşke açılsa. Bakmak istiyorum şimdi ne. Orada noob değilim. Düşmem. O kadar da değilim yani. Ben noob sanan da ne bileyim. Zor <laughs> olan ben. <laughs> Ama arkadaşlar normalde hiç düşmem onu diyeyim. Bu ne lan? Ben Türk'üm yazayım dur. Ben Türk'üm. <laughs> Hadi bakayım. <laughs> Ya sırf sana yazacağım diye. Abi ben Türk. Evet. Hiç mi yok? Allah. Bir git ya. Tamam diyor. Sırf bunu demek için mi beni aradın ya? Beni şey yapıyorsun. Türk var mı ne lan?